Sizin en hayırlınız, Kur'an'ı öğrenen ve öğretendir. Kur'an okumayı bilmeyenler, Kur'an'ı anlayarak okumak isteyenler, namazı tadil erkana göre kılmak isteyenler, Hafız Kalem Kur'an'la Kur'an okumayı ve namaz kılmayı öğrenmek artık çok kolay. Hafız Kalem Kur'an setiyle birlikte elli dokuz lira değerindeki namaz kılmayı öğreten akıllı seccadeye hiçbir ücret ödemeden sahip olabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Merve Hafız Kalem Kur'an setiyle namaz kılmayı öğrenmek artık çok kolay. Türkiye'de ilk defa hazırlanan bu özellik sayesinde Merve Hafız Kalem'le Kur'an okumayı öğrendiğiniz gibi namazı tadil erkana göre kılmayı da öğreneceksiniz.
Sabah namazı dört rekattır. İki rekat sünnet, iki rekat farz. Sabah namazının iki rekat sünnetinin kılınışı. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya. Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Ve tebareke esmuk. Ve teala cedduk. Ve la ilahe gayruk.
Kaleminizin uç kısmını sayfadaki herhangi bir ayete dokundurduğunuzda o ayeti sesli olarak dinleyebilirsiniz.
وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ.
Hafız Kalem Kur'an'da Fatih Çollak, İlhan Tok, Davut Kaya, İhsan Atasoy, Mehmet Eminay, Mustafa Demir, Mahir Muaykili, Abdüssamet, Sudeys gibi dünyaca ünlü hafızlardan Kur'an-ı Kerim tilavetini dinleyebilirsiniz. Bu setin benzersiz özelliklerinden birisi de her sayfada bulunan navigasyon sayesinde dilediğiniz hafızı seçip Kur'an-ı Kerim'i dinleyebilmenizdir. Fatih Çollak, İlhan Tok, Davut Kaya, İhsan Atasoy, Mehmet Emin Ay, Mustafa Demir. Hafız Kalem Kur'an'la Kur'an-ı Kerim'in Türkçe, İngilizce, Almanca mealini dinleyebileceğiniz gibi Türkçe kısa tefsirini de dinleyebilir, Kur'an'ı daha iyi anlayabilirsiniz. Kürtçe meal, İngilizce meal, Almanca meal. Kur'an-ı Kerim öğrenmenin en iyi ve en kolay yolu. Hafız Kalem Kur'an.
Hafız Kalem Kur'an'la birlikte Sesli Elifba kitabı da hediye. Hafız Kalem Kur'an'la birlikte gelen Sesli Elifba kitabının kapağındaki boş alana kalemi dokundurduğumuzda artık doğru ve düzgün bir telaffuzla başka hiçbir şeye gerek duymadan Kur'an okumayı öğrenebilirsiniz.
Elif Ba. Elif. B.
Hafız Kalem Kur'an'ın kolay kullanım kartı sayesinde Kur'an dinlemek için Kur'an-ı Kerim'i yanınızda taşımanıza da gerek yok. Kalemi önce herhangi bir hafıza veya meale, sonra dinlemek istediğiniz surenin veya cüzün üzerine dokundurduğunuzda o surenin veya cüzün tamamını kolay kullanım kartı sayesinde işte, evde, arabada, istediğiniz her yerde Kur'an-ı Kerim olmadan da dinleyebilirsiniz. Hac ya da umreye mi gittiniz? Hac ve umre dualarını dinleyerek hac ve umrenizi eksiksiz yapabilirsiniz.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Mukabele ya da düğününüz mü var? Mevlid-i Şerif ve kasideleri dinleyerek toplantılarınızı huşu içinde yapabilirsiniz.
Allah adını zikredelim evvela vacip oldur cümle işte her kula.
Kolay kullanım kartı sayesinde ayrıca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını, ezan, kâmet müezzinlik, namaz ve sure dualarını, aşırları da dinleyebilirsiniz. Hafız Kalem Kur'an setiyle birlikte elli dokuz lira değerindeki namaz kılmayı öğreten akıllı seccadeye hiçbir ücret ödemeden sahip olabilirsiniz. Türkiye'de ilk defa hazırlanan bu özellik sayesinde Merve Hafız Kalem'le Kur'an okumayı öğrendiğiniz gibi namazı tadil erkana göre kılmayı da öğreneceksiniz.
Sabah namazı dört rekattır. İki rekat sünnet, iki rekat farz. Sabah namazının iki rekat sünnetinin kılınışı. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya. Allahu Ekber.
Hafız Kalem ve Sesli Seccade'ye iki yüz kırk lira yerine sadece yüz yirmi dokuz liraya sahip olmak için hemen aşağıda bulunan numarayı arayın.